Herkese merhaba. Ee, yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Koşu numarası
üç. Tarih yirmi Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at, dört numaralı at ve sekiz numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
dört. Tarih yirmi Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at tek.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at ve en son olarak da dokuz numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
beş. Tarih yirmi Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı at tek.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at, altı numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
altı. Tarih yirmi Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at, altı numaralı at ve sekiz numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
yedi. Tarih yirmi Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dört numaralı at, yedi numaralı at ve üç numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
sekiz. Tarih yirmi Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada on bir numaralı at, dört numaralı at ve beş numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş.